Tarihin derinliklerinde saklı, kızıl kumtaşından oyulmuş bir rüya şehir düşünün. Burası, Ürdün'ün çöllerinde yüzyıllarca unutulduktan sonra yeniden gün yüzüne çıkarılan efsanevi Petra. Gelin, bu kayıp şehrin gizemli koridorlarında birlikte bir yolculuğa çıkalım ve Nebatilerin bu inanılmaz mirasının sırlarını aralayalım. Petra sadece bir antik kent değil, aynı zamanda mühendislik, sanat ve insan azminin taşa kazınmış bir destanı. Hazırsanız, maceramız başlıyor. Her şey İsviçreli kaşif Johann Ludwig Burckhardt'ın bin sekiz yüz on iki yılında bölgeye gelmesiyle başladı. Yüzyıllardır Batı dünyası için sadece bir efsane olan Petra, yerel bedevilerin rehberliğinde, dar ve yüksek duvarlı Si geçidinin sonunda yeniden keşfedildi. Burckhardt, karşısında El Hazne'yi, yani hazineyi gördüğünde, antik dünyanın en büyük harikalarından birine baktığını biliyordu. Peki ama bu görkemli yapı ve şehir, nasıl oldu da tarihin tozlu sayfaları arasında kaybolup gitti? Petra'nın kurucuları Nebatiler, M dördüncü yüzyıldan M S birinci yüzyıla kadar bu topraklarda hüküm sürmüş gizemli bir Arap kavmiydi. Göçebe bir kabile olarak başladıkları hayatlarını, zamanla Arabistan, Mısır ve Suriye arasındaki baharat ve tütsü yollarını kontrol eden zengin bir krallığa dönüştürdüler. Petra'yı da bu ticaret yollarının kalbine, yani başkentleri olarak inşa ettiler. Onları bu kadar başarılı kılan neydi? Cevap, suya hükmetme yeteneklerinde saklı. Çölün ortasında bir vaha yaratmak kolay değil. Nebatiler, yağmur sularını toplamak için inanılmaz bir mühendislik dehası sergilediler. Kayalara oyulmuş kanallar, sarnıçlar ve barajlar sayesinde şehrin su ihtiyacını karşılıyor, hatta tarım bile yapıyorlardı. Bu gelişmiş su yönetim sistemi, Petra'nın binlerce insanı barındırmasına ve ticaret kervanları için hayati bir durak olmasına olanak sağladı. Bugün bile Petra'yı gezerken bu su kanallarının izlerini her yerde görebilirsiniz. Bu, adeta taşa kazınmış bir hayatta kalma dersi. Petra denince akla ilk gelen yapı, şüphesiz Indiana Jones filmiyle de ünlenen El Hazne'dir. Yaklaşık kırk metre yüksekliğindeki bu anıtsal cephe, tek bir kumtaşı bloğundan aşağı doğru oyularak yapılmış. Peki bu yapının asıl amacı neydi? Adı, hazine, olsa da, yapılan araştırmalar buranın aslında Nebati krallarından birinin, muhtemelen dördüncü Aretas'ın anıt mezarı olduğunu gösteriyor. İçindeki odalar oldukça sade. Cephesindeki heykeller ve kabartmalar ise farklı kültürlerin, Yunan, Mısır ve Nebati sanatının bir sentezini sunuyor. Bu da Petra'nın ne kadar kozmopolit bir şehir olduğunun kanıtı. Ancak Petra, hazineden çok daha fazlası. Si geçidinden çıkıp ana vadiye yayıldığınızda, sizi devasa bir şehir karşılıyor. Yüzlerce mezar, tapınak, bir Roma tiyatrosu, sütunlu bir cadde ve hatta bir manastır. Bu yapıların hepsi, tıpkı hazine gibi, doğrudan kayalara oyulmuş. Özellikle şehrin en yüksek noktalarından birinde yer alan Eddeyr, yani manastır, en az hazine kadar etkileyici.
Buraya ulaşmak için yaklaşık sekiz yüz basamak tırmanmanız gerekiyor ama zirveye vardığınızda sizi bekleyen manzara, tüm yorgunluğunuza değiyor. Manastırın da bir tapınak veya anıt mezar olarak inşa edildiği, daha sonra Bizans döneminde keşişler tarafından kullanıldığı düşünülüyor. Peki, bu kadar zengin ve güçlü bir medeniyete ne oldu? Petra'nın çöküşü tek bir nedene bağlı değil. M S yüz altı yılında Roma İmparatorluğu'nun bölgeyi ele geçirmesiyle Petra, krallığın başkenti olma özelliğini yitirdi. Ticaret yollarının denizlere kayması, şehrin ekonomik gücünü zayıflattı. Üstüne üstlük, M S üç yüz altmış üç yılında meydana gelen büyük bir deprem, şehre ciddi zararlar verdi, su sistemini tahrip etti ve Petra'nın yavaş yavaş terk edilmesine yol açtı. Zamanla kumlar şehri örttü ve Petra, Burckhardt onu yeniden bulana kadar Bedevilerin bildiği bir sır olarak kaldı. Günümüzde Petra'da arkeolojik çalışmalar hala devam ediyor ve her yeni kazı, şehrin bilinmeyen bir yönünü daha ortaya çıkarıyor. Örneğin, uydu görüntüleri sayesinde, ana turistik alanın dışında, toprağın altında gömülü devasa yeni bir anıtsal platform keşfedildi. Bu, Petra'nın bildiğimizden çok daha büyük ve karmaşık bir şehir olduğunu gösteriyor. Belki de hala Nebatilerin günlük yaşamlarına, inançlarına ve krallarının mezarlarına dair keşfedilmeyi bekleyen sayısız sır var. Petra'yı ziyaret etmek, sadece bir antik kenti gezmek değil, adeta zamanda bir yolculuk yapmak gibidir. Daracık Si geçidinde yürürken, duvarlardaki renk cümbüşüne hayran kalır, binlerce yıl önce buradan geçen kervanların sesini duyar gibi olursunuz. Hazinenin görkemi karşısında nefesiniz kesilir ve manastır, a tırmanırken Nebatilerin azmine ve ustalığına bir kez daha saygı duyarsınız. Petra, doğa ile insan elinin ne kadar muhteşem bir uyum içinde olabileceğinin canlı bir kanıtı. Bu kayıp şehrin gizemleri belki de hiçbir zaman tam olarak çözülemeyecek. Ama her bir oyma, her bir sütun ve her bir basamak, bize geçmişin fısıltılarını taşıyor. Nebatilerin neden bu kadar görkemli mezarlar inşa ettiği, inanç sistemlerinin tam olarak ne olduğu gibi sorular, arkeologları ve tarihçileri hala meşgul ediyor. Belki de Petra'nın asıl büyüsü, bu sır perdelerini tamamen kaldırmamasında yatıyordur. Umarım Petra'nın kızıl kayaları arasındaki bu yolculuktan keyif almışsınızdır. Tarihin ve gizemin iç içe geçtiği bu tür içerikleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.